Florida eyaletinin vali adayı James Fishbek, Siyonistlere ve İsrail Başbakanı Netanyahu'ya karşı kamuoyunda yankı uyandıran sözler sarf etti. Vali seçilirse İsraillilere aktarılan ödenekleri keseceğini söylemesi sonrası kendisini tehdit edenlere otomatik tüfek silahla karşılık verdi. Netanyahu ise ahlaksız savaş suçlusu olarak niteledi.
Cumhuriyetçi Florida eyaletinin vali adayı James Fishbek, İsrailli Siyonistleri çılgına çevirdi. İsrail'e giden ödenekleri keseceğini söyleyen vali adayı Fishbek'in evinin önünde yangın çıktı. ABD'li siyasetçi kundaklama olayını siyasi saldırı olarak niteleyerek sert tepki gösterdi ve kendisini tehdit eden Siyonistlere rest çekti. Otomatik silahını havaya kaldıran Fishbek, "Bizi tehdit ederseniz, destekçilerimizden birine bile el kaldırırsanız polisi beklemeden sizi vuracağız, kendimizi savunma hakkımız var" dedi.
Home and our staff, our volunteers are working hard.
Fishbek kampanyası sırasında İsrail'e yapılacak ödeneklerin kesilmesi ve vize programına muhalefet gibi konularla gündemde. Bu çıkışları kampanya dönemindeki gerilimi artıran unsurlar arasında gösteriliyor. Öte yandan açıklamalarının dozunu artıran Fishbek, katil İsrail Başbakanı Binyamin Netanyahu'yu da unutmadı. Kamuoyunda büyük yankı uyandıran açıklamasında, "Vali seçilirsem İsrail'in savaş suçlusu olan Başbakanı Netanyahu ile yapacağım görüşmenin tek içeriği şu olacak. Ona yaptığım aramada seni ahlaksız savaş suçlusu, paramız nerede diyeceğim ifadelerini kullandı.